Motoru kaldırmamak gerekiyor, mecbur kaldırmak.
Samsun'da motosikletli Yunus polisinin karıştığı kazada ikisi polis biri çocuk dört kişi yaralandı. Kaza, Samsun'un İlkadım ilçesi Yaşardoğu Mahallesi Tuncay Karataş Bulvarı üzerinde saat yirmi bir otuz sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, polis memuru Ergün G idaresindeki elli beş A dört bin sekiz yüz elli bir plakalı Samsun Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı motosikletli Yunus ekibi, yaya olarak karşıya geçmek isteyen Meliha U ile üç yaşındaki kızı Ümmü Gülsüm'e çarptı. Kazada, motosiklet sürücüsü Ergün G, motosiklette bulunan polis memuru Ömer F D, Meliha U ile kızı Ümmü Gülsüm yaralandı.
Şey diyecektim, arabayı getirecektim bak. Bak bakayım. Kolumda. Bak baktım lan abi. Çıkacak mısın sen? Ben oldum hastane. Araştırma. Gazi'ye gidiyor. Gel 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 gel. Hadi görüşürüz.
Yaralılar, yüz on iki ekipleri tarafından ambulanslarla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile Gazi Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Başka kimse de bir şey yok. Herkes iyi. Of.